Arkadaşlar, Yiğithan kule vinçe bakıyor. Evimizin orada bir tane kocaman kule vinç kurmuşlar.
Durdurmayacak babaannesi.
Sonra annenle baban markete gidecek. Dondurma alacaklar. Külah dondurma yapacağız Yiğithan'a.
Eyvah, eyvah, iniyorsa dedi.
Eyvah, kule vinç. Kule vinç nerede Yiğithan?
Mavi kulübü, mavi kulübü.
Mavi kule vinç. Şimdi oradan bir şeyler alacak, kaldıracak yukarıya.
Hadi kucak.
Çok kocamanmış kule vinç, değil mi?
Mavi kulübü. Çizi gördün mü?
Hani nerede?
Çizi gördün mü?
Oradan da tır gelebilir. Tır bekliyoruz.
Eyvah. Kulübü aşağı dedi.
Eyvah.
Döndürmeyecek babaannesi.
Evet, annesiyle babası markete gidecek. Yiğithan'a dondurma alacak.
Çağıracak.
Külah alacak. Külah da seviyorsun.
Çağ döndüm.
Külah dondurma yapacağız Yiğithan'a.
Eyvah döndürmüyor.
Eyvah.
Eyvah yukarı gidiyor.
Kule vinç çalışıyor. Tak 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 diyor.
Şaşıyor.
Çok heyecanlı.
Aşağı indirdi. Söz kapanacak kulübün.
Evet babaanne.
Yukarı kaldırıyor.
Nasıl kaldırıyor yukarıya? Kocaman. Bak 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 bak, kalkıyor kule vinç. <gasps> Gördün mü?
Kalkıyor.
Bak şimdi başladı kalkmaya. Kolunu kaldırdı kaldırdı. Bir şey çıkardı oradan Yiğithan.
Ece kaldırdı.
Evet, kule vinç bir şey çıkardı oradan. Kocaman kule vinç. Çok yüksek Yiğithan, bizim binalardan daha yüksek babaanne.
Mina uçuyor.
Aa, aa, nasıl bir şey bu böyle? Bak, gördün mü?
İniyor. İniyorsa iniyor.
Tekrar kolunu kaldırdı. Kocaman bir şey.
Tekrar.
İniyor, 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 iniyor bak.
Çok çok ışık.
Robot gibi bir şey bu.
Yobacı bir şey.
Büyük robot.
Merdivenden çıkacak.
Kocaman babaannem. Çok kocaman.
Döndürmeyecek. Babaannesi.
Dondurmayı sonra yiyeceğiz babaanne. Kule vinçe bakıyoruz işte. Bak. Kule vinç bir şeyler yaptı. Bak bak bak. Kapandı galiba.